Kocanı seviyor musun? Yoksa zehri hazırlamak daha mı kolayına geliyor? Roma'da kadınların birbirlerine fısıldadığı en tehlikeli sorulardan biriydi bu. Zira Roma'da kadınların eşlerini seçme, boşanma ve direnme hakkı yoktu. Aldatılsalar da, şiddet görseler de susmaları gerekiyordu. Hiçbir yere gidemezlerdi, kaçamazlardı, hayır diyemezlerdi. Susturuldukları her bir çığlık içlerinde tek bir sese dönüşmüştü. İntikam. Bazı kadınlar birbirlerine yardım etmek için gizli bir ağ kurdu. Birbirlerine tarifler veriyor, hangi bitkiden ne kadar konmalı, hangi yemeğe katıldığında fark edilmez, birbirlerini bilgilendiriyorlardı. Peki ya zehri sevgiyle sunulan ballı tarçınlı hamur toplarına gizlemek? Duyulmadıkları bir dünyada kadınlar ballı tarçınlı minik hamur toplarının gölgesinde çaresizlikle karanlığı seçmiş, kalplerindeki intikam adaletin boşluğunu doldurmuştu. Milattan sonra 1. yüzyılda Roma'da tam 170 kadın aynı anda kocalarını zehirlemekle suçlandı. Roma'da yer yerinden oynadı. Senato çılgına döndü. Evler basıldı, kadınlar tutuklandı. Fakat artık çok geçti. Roma'nın sokaklarında yankılanan sessizlik onların ardında bıraktığı tek izdi. Bu tarih kitaplarında adı geçmeyen bir örgüttü. Kraliçeler, soylular, sıradan kadınlar aynı kaderde birleşiyordu. Ya kocanı seveceksin ya da susturacaksın.